Evet değerli izleyenler, görüntüler gelmeye başladı. Buzluk Dağı'nda evet Azerbaycan büyük bir başarıya daha imza attı. Askerler kenetli bir şekilde bayrağı göndere çekiyorlar. Gelin bu şanlı görüntüleri tekrar izleyelim.
Mənzilə.
Cənab polkovnik, verdiyiniz tapşırığa əsasən Buzluq Dağı düşməndən azad edilmişdir. Azərbaycan Respublikasının bayrağı dalğalanmaqdadır. Qarabağ!
Mənzilə.
Cənab polkovnik, verdiyiniz tapşırığa əsasən Buzluq Dağı düşməndən azad edilmişdir. Azərbaycan Respublikasının bayrağı dalğalanmaqdadır. Qarabağ!
Komandalar, halal
Mənzilə.
Cənab polkovnik, verdiyiniz tapşırığa əsasən Buzluq Dağı düşməndən azad edilmişdir. Azərbaycan Respublikasının bayrağı dalğalanmaqdadır. Qarabağ!
Azərbaycandır!
Cənab polkovnik, verdiyiniz tapşırığa əsasən Buzluq Dağı düşməndən azad edilmişdir. Azərbaycan Respublikasının bayrağı dalğalanmaqdadır. Qarabağ!
Azərbaycandır!
Komandalar, balalar.
Buzul Dağı özellikle sınırda çok stratejik bir yer. Saldırıların yapıldığı alanları gören ve anında onlara müdahale edilmesini sağlayacak olan stratejik bir nokta. Azerbaycan ordusu 2374 rakımlı Buzdağı ve çevresindeki tepeleri kontrol altına aldı. Müthiş bir adım. Müthiş bir adım. Bu adımla beraber artık o bölgeden Azerbaycan'a saldırmaya çalışanlar, Azerbaycan'a saldırma niyetinde olanlar 10 kere düşünecekler. Çünkü fırsat vermeyeceğiz. Fırsat verilmeyecek asla. Bu böyle biline. Gerçekten kuvvetli ve etkili bir adım attık ve Ermeniler neye uğradıklarını şaşırdılar. Barış çabalarını engellemek için Paşinyan Minsk grubunu göreve çağırdı. Yeniden olayı savaş masası haline getirmek için Minsk grubuyla ortak çalışma adımı atmaya çalıştı. Bu adıma karşılık artık öyle bir adım atacağız ki Ermeniler kendileri Karabağ'ı boşaltmak zorunda kalacaklar. Başka çareleri yok aslında. Öyle Azerbaycan askerlerine sinsi sinsi saldırarak, evet, bu kadar saldırıları yaparak oraları geri alacaklarına kim inandırdı bunları? Yani Ermenilerin bu bölgede hangi güce dayanarak bunları yaptığı ortada. Ruslar bile son yaptığımız intikam kısas operasyonuna yüksek tonda ses çıkaramadılar. Çünkü Ukrayna'daki halleri belli. Ukrayna'da şu anda feci haldeler. Böylelikle yaptıkları bütün hamleler, yaptıkları bütün adımlara karşın Azerbaycan ordusu sabırlı ve metanetli davrandı. Ama artık yeter. Laçin'in alınacağını söylemek istiyoruz. Laçin için artık vakit geldi diyoruz. Laçin alınırsa Karabağ'ın zehirlenmesi durur. Laçin'de kontrollerde Azerbaycan askerleri bulunursa Karabağ'ın zehirlenmesi durur. Başka çare yok aslında. Kelbecer'de o tepeleri kurtaran şanlı komutanlarımızı ve komandolarımızı alınlarından öpüyoruz. Gerçekten onlarla gurur duyuyoruz. Ve kendilerinin o muhteşem törenine bir göz atalım isterseniz. Çok muhteşem ve güzel başarılara işte bu şanlı komandolar imza attı. O da bayrağı bu komandolar dikti. Gelin tekrar birkaç gün önceki yemin törenlerine bakalım.
Yuva kurduk köylere, baş döndüren yerlere, engel bilmez aşarız, uca karlı dağları, el verip uzanırız, Mavi kara bulutlara! Ben Azerbaycan komandosuyum. Düşmanı demir yumrukla ezerim. Her yerde ben varım. Havada, kuruda, denizde, her zaman ve her yerde. Kim? Kim? Komando! Vatan! Korkunanı bilmez. Biz dağların askeri. Yuva kurduk köylere. Baş döndüren yerlere. Engel bilmez aşarız. Uca karlı dağları. El verip uzanırız. Mavi kara bulutlara. Ben
Ne diyor? Evet, uzanırız karlı dağlara diyor, değil mi? Tam tesadüf değil mi? Sözlerini tuttular. Gerçekten sözlerini tuttular. Gelin o yemine devam edelim. Tüylerim diken diken izliyorum. Gurur duyuyorum komandolarımızla. Gurur duyuyorum, gurur duyuyorum.
yuva kurduk köylere. Baş döndüren yerlere. Engel bilmez aşarız. Uca karlı dağları. El verip uzanırız. Mavi kara bulutlara. Ben Azerbaycan komandosuyum. Düşmanı demir yumrukla ezerim. Her yerde ben varım. Havada, kuruda, denizde, her zaman ve her yerde. Kim? Kim? Komando! Vatan! Korkunanı bilmez. Biz dağların askeri. Yuva kurduk köylere. Baş döndüren yerlere. Engel bilmez aşarız. Uca karlı dağları. El verip uzanırız. Mavi kara bulutlara. Ben Azerbaycan komandosuyum. Düşmanı demir yumrukla ezerim. Her yerde ben varım. Havada, kuruda, denizde.
İşte askerlerimiz bizlerin gururu. Askerlerimiz önemli ve stratejik noktaları ele geçirdiler. Mutluyuz, gururluyuz.
Kim? Komando!
Evet değerli izleyenler, şanlı komandolar, Kelbecer'deki komandolar destanlara imza attılar. Hepsine selamlar olsun. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.